A, H, H, H. Zamanla kirletilen ruhumu, dumanla kaybettiğim şuurumu buldum. Kendi köşeme çekilip sustum, nefretimi kağıtlara kustum. Kazandıklarım kaybettiklerimin yanında hiç kanımdan hiç yarını piç etti dünüm. Öyle bir yerdeyim ki sağımda hiç solumda sen, solumda sen, oyunda ben can çekişirken kolumda ben yürüdüm bedenim kan, herkese bakışlarım sen, sorumlusun hep klasik. Bazen defol git diyesim geliyor içimden, gözlerim doğruyu eliyor içimden, hayali salıncağımdan içimden. Aa, hepsi neden içinde, aynaya bakmak yerine yarınlar karanlık. Kısaca tanımı yavaş yavaş batmak yerine iş işten geçtiğinde de aynı anda düşebilir aptal beliren, hatlar gerilen, bugün haktan söz edenler yarın haptan deliren insanlar, bunu biliyorsun. Yıllardır sen olmayı deniyorsun, yanlışları eliyorsun, alkışları seviyorsun. Artık görmen gerektiği gibi görüyorsun, dünya kısa bir film tadında, en sonunda daima ölüyorsun. O zaman görürsünüz kim doğru kim yanlış. Hayat masal gibi, bir yokmuş bir varmış, kim önde kim geride, kim gitmiş kim kalmış, bir yanlış dönem. Size emin olun bin yanlış. O zaman görürsünüz kim doğru kim yanlış. Hayat masal gibi, bir yokmuş bir varmış, kim önde kim geride, kim gitmiş kim kalmış, bir yanlış dönem. Size emin olun bin yanlış. Siz de rap hadi Türkçe, rap, Türkçe, rap. Ben derim Türkçe, siz de rap hadi Türkçe, rap, hadi Türkçe, rap. Ben derim otuz, siz de beş, hadi otuz, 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 beş. <laughs> Eyvallah.